Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde sizlerle sözleri Karacaoğlan'a ait olan Seyyah Oldum Gezdim Gurbet Elleri isimli türkümüzü kısa sap bağlamamızda solfejinde yaparak birlikte çalışacağız. Dersimize geçmeden önce bu tip içeriklerimizin devamı için kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Hadi dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, türkümüzün ilk dizi ekranlarımıza gelsin. Türkümüz on sekizlik si bemol iki arızasını alıyor ve on dizekten oluşuyor arkadaşlar. İlk ölçümüzün solfejiyle dersimize başlıyoruz. La, do, re, mi, mi. Tezenelerimiz hep üst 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 şeklinde geliyor arkadaşlar bu ölçümüzde. İlk la'yı en üst telden çalıyoruz. La, do, re, mi, mi. Bu ölçümüzde do'yu beşinci parmağımızla çaldık. Çalalım birlikte şimdi. İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. Mi, sol, mi, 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 re, mi. Tekrar solfejini yapıyorum. Mi, sol, mi, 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 re, mi. Çalalım birlikte bu ölçümüzü de. Üçüncü ölçümüze geçtik. Re, mi, re, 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 do, mi, re. Burada da do'yu beşinci parmağımıza çaldık. Tekrar solfejini yapıyorum. Re, mi, re, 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 do, mi, re. Bu ölçümüzü de birlikte çalalım. Şimdi ilk dizemizin tamamının solfejini yaparak çalıyorum arkadaşlar. La, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, mi, re, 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 do, mi, re. Hadi birlikte çalalım bu dizemizi. Başlayalım. üç, dört.
İkinci dizeyimize geçelim. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do. Tekrar solfejini yapıyorum. Biraz daha yavaş çalacağım. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do. Bu ölçümüzde de do'ları beşinci parmağımızla çalıyoruz arkadaşlar. Çalalım birlikte. Burada tezene vuruşuna dikkat edelim. Özellikle do, re, si, re, do bu kısımda üst alt üst alt üst şeklinde geliyor arkadaşlar. Sondaki do'yu da süsleyebiliriz. Bir kez daha çalalım birlikte bu ölçümüzü. İkinci ölçümüze geçtik. Si, re, do, re, si, si, do, la, do, si. Tekrar solfejini yapıyorum. Si, re, do, re, si, si, do, la, do, si. Bu ölçümüzde ilk başta do'yu beşinci parmağımızla çalıyoruz. Sonrasında si, do, la, do, si kısmında orta telde dördüncü parmağımızla çalıyoruz arkadaşlar. Tekrar solfejini yapıyorum bu ölçümüzün. Si, re, do, re, si, si, do, la, do, si. Çalalım birlikte. Üçüncü ölçümüze geçtik. La, do, si, do, la, la, la. Burada da son iki la'yı la karar çalıyoruz arkadaşlar. Ve do'ları dördüncü parmağımıza çalıyoruz bu ölçümüzde. Tekrar solfejini yapıyorum. La, do, si, do, la, la, la. Hadi birlikte çalalım burayı. Başlayalım. Şimdi ikinci dizeyimizin tamamını solfejini yapıyorum. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do, si, re, do, re, si, si, do, la, do, si, la, do, si, do, la, la, la. Bu düzeyimizi de birlikte çalalım. Başlayalım. üç, dört. Üçüncü dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. Devam ediyoruz arkadaşlar. La, mi, mi, re, re, do, re. Tekrar solfejini yapıyorum ilk ölçümüzün. La, mi, mi, re, re, do, re. Birlikte çalalım.
İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, mi, re, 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 do, re. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Do, mi, re, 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 do, re. Çalalım şimdi. Üçüncü ölçümüze geçtik. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Biraz daha yavaş çalacağım. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do. Çalalım birlikte. Bu düzeyimizin son ölçüsündeyiz. Si, re, do, re, si, si, do, la, do, si. Tekrar solfejini yapıyorum. Si, re, do, re, si, si, do, la, do, si. Bu ölçümüzde de başta do'yu beşinci parmağımıza çalıyoruz. Sondaki si, do, la, do, si kısmında dördüncü parmağımıza çalıyoruz. Tekrar çalalım birlikte. Bu düzeyimizin de tamamını solfejini yaparak çalıyorum arkadaşlar. La, mi, mi, re, re, do, re, do, mi, re, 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 do, re, do, mi, re, do, do, re, si, re, do, si, re, do, re, si, si, do, la, do, si. Solfejini yapmadan çalıyorum. Benimle birlikte çalmaya çalışın arkadaşlar. Dördüncü dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. Bu dizeyimizin ikinci ölçüsünden itibaren türkümüzün söz kısmı başlıyor arkadaşlar. İlk iki ölçümüzün solfejini yapacağım. Türkümüze giriş vermiş olacağız aynı zamanda. La, do, si, do, la, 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 si, do, sol, do, do, si, do. Bu düzeyimizde ilk ölçümüzdeki do'ları dördüncü parmağımızla çalıyoruz orta telden. İkinci ölçümüzdeki do'yu ise beşinci parmağımızla çalıyoruz arkadaşlar. Tekrar solfejini yapıyorum ilk iki ölçümüzün. La, do, si, do, la, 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 si, do, sol, do, do, si, do. Çalalım birlikte. Üçüncü ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, si, do, do, si, do, si. Bu ölçümüzle birlikte çalalım.
Dördüncü düzeyimizin tamamını solfejini yaparak çalıyorum arkadaşlar. La, do, si, do, la, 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 si, do, sol, do, do, si, do, do, si, do, do, si, do, si. Çalalım birlikte. Beşinci dizeyimize geçelim. Bu düzeyimizin de ilk iki ölçüsünün solfejini yapıyorum. Re, do, si, do, si, la, do, si, la, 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 si, do, sol, do, re, do, si, do. Tekrar solfejini yapıyorum arkadaşlar ilk iki ölçümüzün. Re, do, si, do, si, la, do, si, la, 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 si, do, sol, do, re, do, si, do. Bu iki ölçümüzde de do'ları beşinci parmağımıza çalıyoruz arkadaşlar. Birlikte çalalım şimdi. Bir kez daha çalalım bu iki ölçümüzü birlikte. Başlayalım. Üçüncü ölçümüzün solfejini yapıyorum. Re, do, si, do, do, si, do, si. İkinci ölçümüzün sonunda ve üçüncü ölçümüzün başında üçleme notaları var arkadaşlar. Buradan tartımına dikkat ederek çalalım. Tekrar solfejini yapıyorum üçüncü ölçümüzün. Re, do, si, do, do, si, do, si. Şimdi bu düzeyimizin tamamını solfejini yaparak çalıyorum. Re, do, si, do, si, la, do, si, la, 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 si, do, sol, do, re, do, si, do, re, do, si, do, do, si, do, si. Hadi birlikte çalalım şimdi. Başlayalım. üç, dört. Altıncı düzeyimize geçiyoruz. Bu düzeyimizde de ilk iki ölçümüzün solfejini yapıyorum arkadaşlar. Re, do, si, do, si, la, do, si, la, la, do, re, mi, do, re, mi, mi, mi. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Re, do, si, do, si, la, do, si, la, la, do, re, mi, do, re, mi, mi, mi. Çalalım birlikte. Başlayalım. Bir kez daha çalalım birlikte.
Üçüncü ölçümüze geçtik. Mi, sol, mi, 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 re. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Mi, sol, mi, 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 re. Çalalım birlikte. Bu düzeyimizin de tamamının solfejini yapıyorum. Re, do, si, do, si, la, do, si, la, la, do, re, mi, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re. Birlikte çalalım şimdi. Yedinci dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyorum arkadaşlar. Mi, re, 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 do, re. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Mi, re, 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 do, re. Birlikte çalalım şimdi. İkinci ölçümüze geçtik. La, do, re, mi, mi, mi. Tekrar solfejini yapıyorum. La, do, re, mi, mi, mi. Üçüncü ölçümüzdeyiz. Mi, sol, mi, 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 re. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Mi, sol, mi, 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 re. Tezene vuruşlarımıza dikkat edelim arkadaşlar. Bu düzeyimizin de tamamını solfejini yapıyorum. Mi, re, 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 do, re, la, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re. Birlikte çalalım şimdi. Başlayalım. üç, dört. Sekizinci dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejini yapıyorum arkadaşlar. Mi, re, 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 do, mi, re. Çalalım birlikte. İkinci ölçümüze geçtik. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do. Tekrar solfejini yapıyorum. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do. Çalalım şimdi.
Üçüncü ölçümüzdeyiz. Si, re, do, re, si, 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 la, do, si. Bu ölçümüzde de başta do'yu beşinci parmağımıza çalıyoruz. Si, la, do, si kısmında ise dördüncü parmağımıza çalıyoruz arkadaşlar. Tekrar solfejini yapıyorum. Si, re, do, re, si, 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 la, do, si. Çalalım bu ölçümüzle birlikte. Sekizinci dizeyimizin de tamamını solfejini yapıyorum. Mi, re, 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 do, mi, re, do, mi, re, do, do, re, si, re, do, si, re, do, re, si, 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 la, do, si. Hadi birlikte çalalım şimdi. Başlayalım. üç, dört. Dokuzuncu dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. Do, si, la, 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 la. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Do, si, la, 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 la. Çalalım birlikte. İkinci ölçümüze geçtik. La, mi, mi, re, re, re. Bir kez daha solfejini yapıyorum. La'yı en üst telde çalıyoruz arkadaşlar. La, mi, mi, re, re, re. Çalalım birlikte. Üçüncü ölçümüzdeyiz. Do, mi, re, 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 re. Tekrar solfejini yapıyorum. Do, mi, re, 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 re. Birlikte çalalım bu ölçümüzü. Şimdi tamamını solfejini yapıyorum. Do, si, la, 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 mi, mi, re, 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 do, mi, re, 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 re. Hadi birlikte çalalım şimdi. Başlayalım. Ve son düzeyimiz geliyor ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do. Çalalım birlikte.
İkinci ölçümüzdeyiz. Re, do, si, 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 la, do, si. Burada da sondaki do'yu dördüncü parmağımıza çalıyoruz arkadaşlar. Çalalım birlikte. Ve son ölçümüzün solfejini yapıyorum. La, do, si, do, la, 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 la. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Bu ölçümüzde de do'ları dördüncü parmağımızla orta telden çalıyoruz arkadaşlar. La, do, si, do, la, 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 la. Ve son iki la notasını la karar çalıyoruz. Çalalım birlikte. Son düzeyimizin de tamamının solfejini yapıyorum. Do, mi, re, do, do, re, si, re, do, re, do, si, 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 la, do, si, la, do, si, do, la, la, la. Çalalım birlikte. Ve dersimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notasını videonun sonuna ekliyorum. Buradan ekran görüntüsü alarak çalışabilirsiniz. P D F formatı için de açıklamalar kısmından link bırakıyorum arkadaşlar. Yeni bağlama dersleri serilerimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.